Şimdi protokolü imzalamaya hazırsınız.
Senin puan.
Evet hazırım.
Sizi buraya alalım. Sevgili avukatım, asıl iş sizin burada.
Estağfurullah.
Buyurun, seni sağıma alayım. Gel. Burada ne yapıyorlar şu an? İzleyicilerimize anlatabilir miyiz? Ben şöyle sandalyeyi geriye çekeyim.
Yani tarafların talepleri üzerine biz bunu kaleme aldık Didem Hanım. Ee, çocukların velayetlerini netleştirdik.
Gel, buraya gel.
Zaten maddi manevi
Ben aranızda duracağım. Tam yaklaşmak istemiyor.
menkul gayrimenkul anlamında da bir e, durum söz konusu değil.
Okuduk her ikisine de, evet.
Her ikisine de okundu. İkisi de e, onayladı. Bunu imzaladıktan sonra çekişmeli boşanma davasına protokol sundukları takdirde kuvvetle muhtemel ya ilk duruşma günü ya da hakimimizin takdiriyle e, bir gün verilecek.
Biraz ileri git. Hı hı.
Ondan sonra da oraya gittiğinizde sözlü olarak hakimimizin karşısında da evet biz bunu kendi irademizle imzaladık, kabul ediyoruz bu şartları dediğinizde boşanma gerçekleşecektir.
Hadi evet. İmzalayın bakalım. Okundu, her ikisi de okudu. Tamam. Nereye imzalayacaklar? Bir dakika.
Yani şurayı, şu Türkan Hanım'ın yeri, bir de şurayı,
Önce ben de göstereyim. Bir dakika. Evet, Türkan Hanım imzalasın. Tamam. Hı hı.
bu da Durmuş Bey'in.
Aynı şekilde imzalıyorsun.
Yani bir nüsha biz mahkeme dosyasına sunuyoruz her zaman.
Durmuş buraya bir imza. Pardon. Şeref imzala. Evet.
Onun dışında e, birer nüsha da taraflara veriliyor.
Tamam. Bir de şuraya imzalıyorsun. Hı hı.
Bunu tabii ki mahkeme dosyasına
Ha.
Tamam.
sunmanız gerekiyor.
Şunu da imzalamadı bu.
Onu e, Şeref Bey imzalayacak.
Ha, Şeref Bey imzalayacak. Pardon, özür dilerim. Şeref şuraya da imzala. Artık rahatsız etmek, tehdit etmek yok.
Kesinlikle ben yapmadım buna. Ya, hani ben ben sadece şunu ben sadece şunu istiyorum.
Ne, ne, ne yapacaksın yani? Daha ne yapacaksın?
Eğer telefonla konuşursak telefonların kayıt kayıt altında olmasını istiyorum.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Seni normalde yayına... Bak seni normalde yayına almazdım da. Bak birçok izleyicimiz diyor ki niye onu yayına çıkarttın? Çünkü bizden bunu Türkan istedi. Değil mi Türkan? Bunu, bunu bir türlü yapamamış, sağlayamamış. Ben ondan boşanmak istiyorum dedi. Biz de bunu sağladık. Ben bunu ekibime vereyim. Bu taraflara mı vereceğiz?
Tabii yani taraflar da sunabilir. E, ekibimiz de yardımcı olabilir.
E, ekip ekip sunarsa e, bizim için daha iyi olur.
Otur bakayım. Otur. Otur.
Çünkü ben bugün
Evet.
Yani yardımcı olabiliriz
e,
Yani
tabii o anlamda.
gönderirseniz
Türkan istediği için sen buradasın. Ben o kadar söyleyeyim sana. Evet. Türkan seni istemese sen bu yayında olmazdın.
Bu arada şunu da netleştirmekte fayda var Didem Hanım. Çocuklarla ilgili tamamen ucu açık. Velayet konusu da onların e, bundan sonraki hayatlarıyla ilgili herhangi bir problem olduğunda bakanlığımızda, mahkemelerde, savcılıkta siz de her zaman e, tabii, tabii verebiliriz.
Taraflara vereyim ben bunu. Tabii. Ben sizde kalsın, sizin çünkü.
tamam.
Mahkeme huzurunda ne dediniz sevgili avukatım?
Yani çocuklarla ilgili hiçbir e, hüküm yok. Velayetler hariç. Yani tabii ki onların e, sağlıklı bir yaşam sürmesi en azından on sekiz yaşına kadar her iki tarafta yarın bir gün velayet konusunda dava açabilme hakkına sahip.
Velayetler hariç olan bir protokol. Seni doktorlarla inşallah buluşturacağız. Senin ameliyatını yapmak isteyen hekimler de var.
İnşallah.
Tamam Türkan. Biraz olsun mutlu musun? Birazcık böyle.
Mutluyum. Dünyalar şu an dünyaları bana verseniz yani hiçbir şey istemem.
Ne olursa olsun dimdik ayaktayım çok güzel demiştin ya, böyle benim yüreğimi mahvetmiştin.
Ne olursa olsun dimdik ayaktayım. Hani o beni yaktı diye ben ölecek diye değilim.
Her, her zaman da ayakta.
Dimdik ayaktayım, yine çocuklarımın arkasındayım.
Bravo sana.
Ne olursa olsun.
Bravo ya, değil mi gerçekten?
Aferin sana. Yarın tekrar sizlerle birlikte